Evet, selam arkadaşlar. Burada bir kerevitimiz vardı. Kerevit besliyorduk biliyorsunuz. Bunu şimdi yeni yerine alacağız. Biraz daha büyük akvaryuma alacağız. Normalde bu türlerle beslenebiliyor ama biraz büyük balık şu boy balıklara zarar verir. Şimdi bu balığımız biraz e, çok yem yediği için buraya ayırdık. Küçük balıkların yanına. Çünkü diğer büyük balıklar vuracağı için biz de ne yapacağız? Kereviti alacağız. Çekirge gibi fırlıyor vallahi. Bunu nereye alacağız? Bunu şurada biraz daha küçük balıkların olduğu akvaryum var. Büyük beş yüz litrelik bir tankımız var. Oraya alacağız. Burada balıklara zarar veremez. Çünkü cikletler hareketli olduğu için yakalanmaz. Büyük balık olsa yakalanır ama burada biraz yaşasın. Evet. Kerevitlerimiz bayağı vardı. Şu an iki tane kaldı zaten. Evet, şurada. Burada artan yemlerle, hatta e, karides yemlerimiz var. Onlarla besleyeceğiz. Yani bu balıklarla da kerevit beslenebilir. Tabii kerevit hangi balıklarla? İşte bu tür büyük balıklarla beslenmez. Çünkü tutar kıskacıyla zarar verir. Bu tür balıklarla beslenmez. İşte bunlarla riskli olabilir. Bakın burada da bir kerevitimiz var ama burada balıklar ufak. Biz dip yemlerle besliyoruz. Burada, buralarda falan beslenilebilir. Biraz daha yakın gösterelim. Bakın kıskaçları bu şekilde. Tam onun yuvası. Evet, bundan minik bir paylaşım yapayım dedim. Canlar. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.